Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz kedi aldık. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Biz bir kedi aldık. Evet, adı Bella arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Evet ama yüzünü gösterecek miyim? Göstermeyecek miyim? Bu size bağlı arkadaşlar. Siz like atarsanız eğer. Evet. Hedefimiz azıcık azdan başlayalım. Hedefimiz iki like arkadaşlar. iki. iki tanecik like atın sadece. iki tane. iki taneden fazla da olabilir arkadaşlar. iki tane like atın lütfen. Evet. Gösteririm yoksa. Ee, iki tane like atarsanız eğer ya da ikiden fazla ama ikiden az atarsanız eğer olmaz arkadaşlar. Gösteremem kedimin yüzünü. Çok tatlı bir kedi. Hmm, şöyle anlatayım. Beyaz. Ee, köpeklerle iyi anlaşabiliyor arkadaşlar. Böyle e, oynuyorlar falan filan arkadaşlar. Adı Bella. Evet, şu anda altta e, altı gösterirsem eğer Bella'yı görmüş olursunuz. O yüzden altı göstermiyorum. Evet. Bella böyle bir kedi ama çok büyük arkadaşlar. Gerçekten çok çok büyük arkadaşlar. Yani bu kadar büyüklük görmedim ben. Neyse, beyaz bir kedi. Ee, çok güzel. Çok tatlı tüyleri var ama her yere saçılıyor arkadaşlar. Tatlı tatlı tüyleri her yere saçılıyor. Neyse işte arkadaşlar, öyle oyuncakları falan filan var ve arkadaşlar Bella'nın yuvasını balkona yaptık. Odamda yer kalmadı ve e, salon e, ya da e, içeri, yani oturma odasında da yer yok. Çünkü o zaman annem de kızar. E, o yüzden e, yok. E, balkona yapmak istedim. Balkon perdeli olduğu için arkadaşlar, şöyle göstereyim hemen. Balkon perdeli olduğu için hiç sıcak e, ya da soğuk vurmuyor arkadaşlar. E, o yüzden hasta olmaz. Hasta olursa da zaten veterinere götürürüz. Arkadaşlar yavru değil. E, üç dört yaşlarında. <laughs> Yavru değil, üç dört yaşlarında. Neyse işte yavrum bilmiyorum. dört yaş, dört buçuk falan yaşındaymış arkadaşlar. E, aşısını yaptırdık mı, yaptırmadık mı bunu soracağım. Yaptırmadık tabii ki, dört yaşında aşı olur mu? Yani olmaz mı? Bilmiyoruz arkadaşlar. Kedilerle alakalı hiçbir bilgi e, bilmiyorum ben. E, siz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. E, Böyle e, çok tatlı, şu anda seviyorum arkadaşlar bir elimle. Bir elimle de kamerayı tutuyorum. Evet, şöyle çok tatlı. Şimdi beyazlığını göstereceğim size. Beyaz kedi. Öyle. Öyle kuyruğunu gösterdim azıcık arkadaşlar. Gerçekten çok hareketli ve arkadaşlar hep, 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 hep kayboluyor. Bu nasıl bir şey ya? Hep kayboluyor arkadaşlar. Hep ama. Bu kadar yani kaybolma yoktur. Ee, hep kayboluyor e, ama koca olduğundan e, yani çok büyük olduğundan e, biz bulabiliyoruz e, arkadaşlar. Çok hareketli yürüyor arkadaşlar ve çok hızlı yürüyor. Yetişemiyorum arkadaşlar. Kendini çok çok sevdiriyor. Ee, ve e, artık bilmiyorum yani e, denilenlere göre arkadaşlar e, uyurken hep yanımıza gelirmiş, bizi rahatsız edermiş, uyandırırmış falan filan. Bilmiyorum arkadaşlar. Bella'ya güveniyorum. Hatta arkadaşlar araştırma yaptık biz adında. Adı daha koyulmamıştı. O yüzden araştırma yaptık arkadaşlar. Ne koysak ne koysak. Bir Luna. Luna'yı çok beğendim arkadaşlar. Luna ismini. Bir de Bella'yı beğenmiştim. Sonra anneme dedim ki anne işaret parmaklarının ikisini de tut. Ee, sonra dedim e, içinden e, sağdaki mi Bella, soldaki mi Bella ya da e, sağ, sağdaki mi işte böyle bir şey yap dedim. Ama bana söyleme dedim. Ben de ta, e, ben de bir tane el, e, bir tane işaret parmağını seçeyim dedim. E, sonra e, işte e, tamam dedi o da arkadaşlar. E, tam işte seçtim. E, aklımdan da hep Bella geçiyordu arkadaşlar. Çünkü Bella ismini çok sevmiştim ve İngilizce isim aramak istiyordum. Çünkü köpekleri... Git, git, git. Düşes git. Neyse arkadaşlar düşes geldi. Neyse. Git, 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 git. Gitti. Neyse arkadaşlar. Of. Allah'ım ya. Olmayacak bu video. Neyse. Bella çektim. Evet. Sağdaki işaret parmağını seçtim ve arkadaşlar Bella çıktı. Bella. Bella. Şu anda seviyorum onu. Ay göstermek istiyorum kamerayla. Neyse. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bye.